Alt tarafı bir mendil istedik. Canını mı istiyor sanki?
Ay çekil dedim ya. Sırnaşma. Sümük gibi yapıştı.
Ayıp be ayıp. Utanmıyor musun gariban itip kalkmaya?
Aa delinin lafına bak. Senden mi öğreneceğim kime nasıl davranacağımı?
Aman bulaşma bu serserilere. Anaları doğurup doğurup sokağa atıyor zaten. Terbiyesizler.
Benden günah gitti. Siz kaşındınız.
Onu gördüm. Ne olmuş biliyor musun? Çok anlatamadı detayları ama biraz üzgün de.
Ee başka ne olmuş? Anlatsana kız.
Kocasını otelde sepetini de basmış.
Ciddi misin?
Ali! Gel buraya gel. Al bunu. Babana verirsin. Annenin ilaçları ne kadar?
İki yüz.
İki yüz. Al bunu da. Annenin ilaçlarını al. Tamam.
Büyüksün be Tilki abi.